Gepir merkezi Brüksel'de bulunan tedarik zincirinin etkinliğini artırmak amaçlı standartlar ve politikalar geliştiren 170 ülkede faaliyet gösteren bağımsız bir kuruluştur. Türkiye'de de Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı çalışmaktadır. Adidas, Nike, Puma, Reebok, Vans gibi dünya markalarının ürünlerinin orijinal kontrolleri bu web sitesinden yapılmaktadır. Açıklamalarda bulunan linklerden sizler de ziyaret edebilirsiniz. Reebok ürünün kontrolünü gerçekleştireceğiz. Buraya barkodumuzu yapıştırıyoruz. Kutu üzerinde ve ürün içinde bulunan. Daha sonrasında güvenlik adımlarını geçip ürünün orijinal kontrolünü sağlayacağız. Evet, bildiğiniz üzere Reebok markası Adidas markasının bünyesinde bulunduğu için şirket bilgileri Adidas olarak çıkıyor. Herhangi bir problem yok. Çünkü Reebok ve Adidas kardeş şirketler.